Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 74HC14 ve CN70 ile bir sensör devresi yapacağız arkadaşlar. Buradaki sensör devresinde beyaz kağıt algılandığında sensörün tepkiye girip buradaki motorumuzu çalıştırması amaçlanmakta arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane pil yuvası <laughs> görüyorsunuz. Ne bunlar diyeceksiniz. Şöyle, bunlar aslında iki grup. Bir tanesi şöyle şu tekli ve ikili olan, siyah olan birbirlerine seri bağlı arkadaşlar. Bunlar 74HC14 ve CN70 sensörüne güç veren devreler arkadaşlar. Aynı zamanda BC547 transistörümüze ve rölemize de güç vermekte. Buradaki diğer güç kaynağımız da arkadaşlar buradaki motorumuza güç vermekte. Çünkü buradaki arkadaşlar güç kaynaklarımız, pillerimiz cidden yetersiz kalıyor. Motorları döndürmek istediğimizde ve ekstradan bir devreye akım verdiğimizde cidden bu piller yetersiz kalıyor arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir devremizi biraz inceleyelim. Kamerayı biraz aşağı çekelim, odaklayalım. Şöyle devreyi yakınlaştıracağım. Arkadaşlar burada CN70 sensörümüz bulunmakta. Bir tane 74HC14 entegremiz var. Burada devremize güç veriyor bu 74HC14 entegremiz. Buradaki CN70 sensörümüzün verdiği dalgalı sinyalleri düzgün sinyallere çeviriyor. Şöyle isterseniz güç kaynaklarını söküp düzgün bir şekilde göstermek istiyorum. Şöyle yavaşça güç kaynaklarını sökelim. Şuradaki güç kaynağını da sökersek. Evet. Şöyle. Tamam. Şöyle devremizi iyicene yakınlaştıralım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi devremizdeki elemanları şu anda gösterebiliyorum arkadaşlar. Burada CN70'imize giden LED'in patlamaması için 330 ohm bir direnç veriyoruz arkadaşlar. Dirençle veriyoruz bu gerilimi. Aynı zamanda bu CN70 sensörünün aslında içinde bir infrared ışık algılayıcı ve infrared bir LED vardır arkadaşlar. Bu ikisi bir beraber çalışır arkadaşlar. Buradaki infrared LED sürekli olarak ışık yayar, infrared bir ışık yayar. Biz bunu göremeyiz. Kameralarla görebiliriz sadece. Buradaki algılayıcı da şöyle bir şey arkadaşlar. İnfrared ışık Beyaz olan yüzeylerde yansıyor. Ama siyah olan yüzeylerde soğuruluyor arkadaşlar. Biz siyah kağıt tuttuğumuzda motorumuz dönmeyecek. Durmuş bir şekilde duracak. Ancak beyaz kağıdı tuttuğumuzda, yani alıcıya infrared ışık gönderdiğimizde buradaki motorumuz tetiklenip dönmeye başlayacak arkadaşlar. Tabi buradaki CN70 entegremiz, şöyle biraz da basitten mantığını anlatalım. CN70 entegremiz arkadaşlar çıkışı veriyor. Düzgün bir şekilde çıkışı veriyor. Ancak bu çıkışı oldukça dalgalı bir şekilde veriyor. Bunu Arduino ve diğer kartlarda kullanmak için, transistörle kullanmak için, tam böyle kararlı şekilde kullanmak için 74HC14 entegremize ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle iyice yakınlaştırıp göstereceğim. Şuradaki kabloları şey yapıp şuradan odaklayalım. Gördüğünüz gibi burada bir tane entegremiz var. Bu 74HC14 entegresi arkadaşlar. Bu entegremiz tek bir tarafında 7 bacak olan toplamda 14 bacağa sahip dip 14 kılıfında bir entegre arkadaşlar. Bu entegremizi elektronikçilerden temin edebilirsiniz. Zaten burada devre şemamız da bulunmakta. Birazdan bunu da göstereceğiz. Buradaki entegremize bir giriş yapıyoruz. CN70 sensörümüzden buradaki entegremize bir giriş yapıyoruz. Ve yaptığımız birinci girişte güzel bir çıkış alıyoruz. Ancak bu çıkışı daha da güzel almak için ikinci bir kapıya daha sokmamız gerekiyor. Bu CN74HC14 entegremizin içerisinde 6 tane kapı bulunmakta. Yani 6 tane düzenleyici bulunmakta. Şöyle iyice odaklayalım. 6 tane CN70'i böyle tam iyi çalışmayacak şekilde, yani CN70'lerimizin 6 tanesini de sürebiliriz. Fakat tam stabil, böyle müthiş bir şekilde stabil çalışmaz arkadaşlar. 6 tane yaklaşık kapı var içinde. Daha doğrusu 6 tane kapı var içinde. Ve bu kapılardan birine soktuğumuz zaman tam aşırı düzgün böyle güzel bir çıkış alamıyoruz. Onu daha da düzenlemek için ikinci bir kapıya daha sokmamız gerekiyor. Bir de bu 74HC14 entegremizin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Buradan birinci kapıdan soktuğumuz zaman sinyali birinci kapıdan CN70'imizin sinyalini soktuğumuz zaman Artıyı eksiye, eksiyi artıya dönüştürüyor. Yani misal bizim CN70'imiz beyaz karton, beyaz kağıt gördüğü zaman artı 5 volt verirken bunu 74HC14'teki bir kapıya soktuğumuz zaman 0 volt veriyor beyaz kağıtta. Ancak siyah kağıtta da 5 volt veriyor. Normalde siyah kağıtta 0 volt verir. Yani bunun tam tersine çeviriyor. Invert ediyor. Invert etmek tam tersine çevirmek, düzenlemek demek arkadaşlar. Bunun her kapıda invert etme özelliği var. Yani bunu her bir kapıya soktuğunuz zaman verdiği voltajı tersine çeviriyor. O zaman bizim kafamız karışıyorsa, bunu ters çevirdiği için bizim kafamız karışıyorsa, hem de tam böyle güzel temiz bir çıkış almak istiyorsak bunu birinci kapıdan aldığımız çıkışı ikinci kapıya giriyoruz ve ikinci kapının çıkışından da çıkışımızı alıp transistörümüze gönderip transistörümüzün de röleyi tetiklemesini sağlayıp rölenin de motorumuzu <laughs> tetiklemesini sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Bayağı enerji dolambaçlı yollardan geçiyor. Bu şekilde aslında devremizin basit bir çalışma mantığı var. Biraz bağlantı açısından biraz karışık bir devre ancak oldukça basit aslında, mantık olarak oldukça basit. Bizim bu devremizde direnç olarak şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Normalde bu CN70 sensörümüzde 47 kilo ohmluk bir direnç kullanmamız gerekmekte. Ancak biz de 47 kilo ohmluk bir direnç bulamadığımız için şöyle bir yönteme başvurduk. Buradaki gördüğünüz iki tane birbirlerine paralel bağlanıp sarılmış direnç arkadaşlar aslında bir tanesi 100 ohm. Aman 100 kilo ohm. Bu 100 kilo ohmları paralel bağlayarak, ikisini paralel bağlayarak 50 ohm elde ediyoruz. Bu devrede 3 kilo ohm kadar bir sapma payı sorun çıkartır mı? Hayır, kesinlikle çıkartmaz. Bunu 52 kilo ohm'a kadar yapabilirsiniz ancak 52 kilo ohm'dan sonra devrenizin stabilitesi kötü yöne gitmektedir. Aynı zamanda CN70'imizin LED'i patlamaması için burada bir tane 330 ohmluk bir direnç kullanmıştık. Aynı zamanda da BC547 transistörümüzün base bacağı yanmasın diye bir tane de 220 ohmluk direnç kullandık burada arkadaşlar.
Aslında basit olarak mantık şöyle. CN70'imizden gelen sinyal 74HC14'teki iki kapıdan buradaki transistörümüze gidiyor arkadaşlar. Transistörümüz de buradaki rölemizi tetikliyor. Rölemiz de buradaki motorumuzu tetikliyor arkadaşlar. Ve bu sayede beyaz kağıt tuttuğumuzda motorumuz çalışmaya başlıyor. Siyah kağıtta normal bir şekilde duruyor arkadaşlar motorumuz. Şimdi güç kaynağı bağlantılarını yapalım ve devremizin nasıl çalıştığına geçelim. Aynı zamanda devrede gereken malzemeleri ve devre şemasını da göstereceğim arkadaşlar birazdan. Şöyle motorumuzu düz bir zemine koyuyoruz tam dönmesi için. Şuradan tam olarak bağlantıları yapayım. Biraz beklemeniz gerekmekte. Ayrıca arkadaşlar şundan da evet odak bozulmuş. Şundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Buradaki motorumuz biraz güçlü bir motor olduğu için çok fazla dalgalandırma oluşturuyor. Ve buradaki rölemizin biraz kafayı yemesine sebep oluyor. Örneğin beyaz kağıdı gösteriyoruz. 1-2 saniye beyaz kağıdı gösterdikten sonra beyaz kağıdı çekiyoruz. 1-2 saniye beyaz kağıt varmış gibi davranıyor. Sonra kapanıyor devre. O yüzden burada bir tane de 22 pikofaradlık mercimek kondansatör koymamız gerekmekte arkadaşlar. Yani bunu koymayabilirsiniz ama devreniz stabil çalışmaz arkadaşlar. Şöyle güç bağlantılarımızı tam olarak yapalım. Şöyle bir deneyelim. Faillenmeyelim. <laughs> Şuradan güç bağlantısını yapmayı unutmuşuz. Onu da yapalım. Hatta şimdilik videonun uzamaması için durduracağım. Evet arkadaşlar, güç bağlantımızı sağladık. Şöyle bir tane denemelik bir kağıdımız var. Kağıt parçası. Beyaz bu arkadaşlar. Burada CN70 sensörümüzün üzerine bu kağıdı getireceğim ve motorun tepkisini izlemenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi motorumuz dönmeye başladı. Şöyle getirdiğimiz zaman motorumuz hızlı bir şekilde dönüyor. Buradaki rölemiz de aynı şekilde tetiklenmiş oluyor. Biz burada beyaz kağıdı getirdiğimiz anda CN70 bunu sinyale çevirip 74HC14'ten bu sinyalin düzeltilmesini sağlıyor. Ve bu 74HC14'ten çıkan temiz sinyal BC547 BJT transistörümüzü tetikledikten sonra bu BC547 transistörümüz rölemizin çalışmasını sağlıyor. Rölemiz Çalıştıktan sonra, tetiklendikten sonra da burada motorumuza enerji gönderiyor ve motorumuz da bunu hareket enerjisine döndürerek, çevirerek buradan beyaz kağıdı getirdiğimiz zaman motorumuzun çalışmasını sağlıyor arkadaşlar. Devrenin mantığı oldukça basit, biraz karmaşık görünüyor. Yani kablo bağlantıları biraz karmaşık. Ancak oldukça basit bir devre olduğunu söyleyebilirim. Şöyle test etmeye çalışalım. Rölemiz arkadaşlar sıkışık bir yerde, bir breadboard'da olduğu için tam olarak çalışamıyor arkadaşlar. Bazen yerine tam oturmuyor. O yüzden motorum yavaş dönüyor. Ancak siz büyük bir breadboard kullanırsanız herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Gördüğünüz gibi şu an devremiz çalışıyor. Evet. Bakın arkadaşlar, size şöyle bir şeyi de göstermek istiyorum. Buradaki infrared ışık arkadaşlar CN70'ten çıkıyor arkadaşlar. Şöyle biz bunu normalde insan gözüyle göremiyoruz. Ancak kameralar bunları algılayabiliyor. Evet, kameramız <laughs> algılamıyormuş. Şöyle biraz deneyelim. Kabloyu söküp tak, tak yapalım. Ondan sonra şuradan, hatta diğer bölgededir belki. Bakalım. Şöyle. Yani bunun kamerayı algılayıp algılamadığını ben denemiştim. Ancak şu an yüksek ışık altındayım. Şöyle deneyelim. Sanırım olmuyor. Ancak ben bunu J7 Pro cihazıyla çekiyorum. Samsung Galaxy J7 Pro ile çekiyorum. Benim kendi cihazım olan, kendi kullandığım cihazım olan Galaxy S3 Mini ile buradaki <laughs> parmağımı getirdiğim için algıladı, bir an ödüm koptu. Buradaki ışığı görebiliyordum. Hatta şimdi telefonumu getirip buradaki ışığı gözlemlemeye çalışalım. Evet arkadaşlar, telefonumu alıp geldim. Şuradan parlaklığını açalım. Açıkçası biraz telefonum yüksek ışık altında olduğu için telefonumun ışığı az, ancak görünebiliyor arkadaşlar. Şöyle kamerayı iyicene yakınlaştırmaya çalışıyorum. Şöyle tam odaklayalım. Gördüğünüz gibi şu noktada arkadaşlar bir ışık beliriyor. Bu infrared ışığı sanırım siz kameradan göremiyorsunuz. Ancak benim cihazımla görebiliyorum. Bu cihazdan cihaza değişir arkadaşlar. Bakın mesela şu an gücü söktüm.
Taktığım zaman burada bir ışık beliriyor arkadaşlar. Bu cihazdan cihaza değişen bir şey arkadaşlar. Yani ben burada J7 Pro cihazıyla bunu gösteremesem de S3 Mini kendi cihazımda gösterebiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Gayet de şu an görünüyor. Telefonumuzu kapatalım. Yani bu görünme, infrared ışığın görünmesi kameradan kameraya, lensten lense, her kameradan değişebilir arkadaşlar. Şöyle aynı zamanda beyaz bir ışıkta infrared ışık yansır. Ancak bizim parmağımız da bu işi yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motor çalışıyor. Tabi kağıda göre daha kararsız bir çalışma oluyor arkadaşlar. Ancak kağıdı getirdiğimizde daha kararlı çalışıyor. Şimdi güç kaynağımızı sökelim. Fazla enerji harcamasın ve buradaki devre şemamıza ve devrede gereken malzemelere geçelim arkadaşlar. Kamerayı biraz uzaklaştırıp yukarı çıkarmak istiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada bizim devre şemamız bulunmakta. Hatta şöyle devremizi bir köşeye çekecek olursak şöyle kağıdımızı buraya getirelim. Tam olarak odaklayıp buradan arkadaşlarımızın faydalanmasını istiyorum arkadaşlar. Şu an bu açıda biraz göstereceğim arkadaşlar. Videoyu durdurup buradan bakabilirsiniz devre şemasına arkadaşlar. Bu arada bu devre şemasında şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Burada bütün devre elemanlarını belirttik. Ancak size iki önemli notum var arkadaşlar. Burada noktalı olan yerlerde bağlantı var. Ancak şu şekilde işareti olan yerlerde atlama var. Bağlantı yok arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buralarda atlama var. Bunları dikkate alarak devrenizi yapmam istiyorum. Çünkü buradaki uyarıları dikkate almayarak devrenizi yaparsanız çalışmayacaktır. Güç kaynağınız, pilleriniz, hatta kablolarınız zarar görebilir. O yüzden bu devredeki devre şemasını dikkatlice bir şekilde uygulamanızı istiyorum arkadaşlar. Yoksa bazı sorunlar olabilecektir. Bu arada arkadaşlar şurada bir ışığım olduğu için hafif bir titreşim olmakta. Burada bir ışığım var. Işık sağlamak için. Şöyle tekrar kameramızı odaklayalım. O titreşim ondan kaynaklanıyor arkadaşlar. Oy, kamerayı devirdik. <laughs> Deviriyorduk az kalsın.
Şöyle devre için gereken malzemeleri de şöyle okuyup videomuzu yavaş yavaş kapatmak istiyorum arkadaşlar. Bu devre için CN70 kızılötesi sensör, 74HC14 entegre, 5 volt röle, 5 volt DC motor, BC547 NPN BJT transistör, 47 kilo ohm direnç. Bu arada 100 kilo ohm'u iki tane benim yaptığım gibi paralel bağlayıp da kullanabilirsiniz. 330 ohm direnç, 220 ohm direnç, 22 pikofarad mercimek kondansatör, 5 volt 1 amper güç kaynağı. Devreyi kurabilmek için delikli pertinaks veya breadboard, bolca bağlantı kablosu, bir parça beyaz kağıt ve elektrik bandı, siyah bir elektrik bandı. Biz burada siyah bir cisimle göstermedik ancak siyah yani havayla bu buradaki hava infrared ışığın yansımasını engellediği için havayla siyah elektrik bandı aynı işlevi görüyor arkadaşlar. Beyaz kağıdı getirdiğiniz zaman aynı şekilde buradaki sensörümüz çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Buradaki malzeme listemiz de bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz videomuzu yavaş yavaş kapatalım arkadaşlar. Bugünlük videomuz ve devremiz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanala abone olmanızı, bildirimleri açmanızı ve like atmanızı istiyorum arkadaşlar. Böyle güzel bir devrenin ve projenin sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.